Cette fois c'était la dernière. Tu peux croire que c'est qu'une crise.
Aksaray'da mobilya sektöründeki çeşitliliğiyle dikkat çeken Beyhan Collection'a konuk oluyoruz. Model model, rahat ve şık koltuk takımlarıyla dikkat çeken firma, kumaşından yayına kadar her bir ürününü özenle üretip müşterilerine sunuyor.
Beyhan Collection 45 yıllık ticari geçmiş olan bir firmanın 2000 yılında mobilya sektöründe üretim yapmaya karar vermesiyle birlikte kuruldu. 16 yıldır Aksaray'da, Aksaray Organize Sanayi Bölgesi'nde koltuk takımı, oturma grubu, kanepe ve yaylı yatak üretimi yapan ve ülkemizin dört bir yanında bayileri ve showroomları aracılığıyla satış yapan bir firma. Yakın bir tarihte Hollanda, Belçika, Almanya ve Fransa gibi Avrupa ülkelerinde ürünlerimizi satmakla ilgili hedefimiz ve faaliyetlerimiz devam ediyor. Bizim ürünlerimizin modellerinin, kumaşlarının ve aksesuarlarının uygulama şekli tamamen müşterilerimizin evlerinde nihai tüketici olan kullanıcılarımızın istekleri belirliyor.
Belirliyor.
Tabii
Ona göre de kalite getiriyoruz.
Ona göre de kalite getiriyoruz. Tabii bunun yanında bizim de yıllardır bu sektörde edinmiş olduğumuz deneyimimiz, tecrübemiz ve becerimiz, emeğimiz de bu işin içine, bu çorbanın içine katılıyor. Modellerimizi Ar-Ge firmamız bünyesindeki Ar-Ge faaliyetlerini yürüten arkadaşlarımız müşterilerimizin ve nihai tüketicilerin ihtiyaçlarına göre çiziyorlar.
Çiziliyor, değil mi? Göre çiziliyor. Peki bu kumaşları nasıl seçiyorsunuz? Bu kumaşlar çok önemli.
Bu kumaşları nasıl seçiyoruz? Şimdi ülkemizde ve dünyada kumaş teknolojisi sürekli değişiyor.
Var. Değişiyor. Burada yıkanabilen, solmayan, silinebilen diyorsunuz.
Evet. Yeni teknolojiler ekleniyor.
Değil mi?
Eklenen yeni teknolojileri müşterilerimizin ve kullanıcılarımızın kullanımına sunmak için biz de araştırmalarımızı yürütüyoruz. Ve pazarımıza uygun olan ürünlerimizi tespit ediyor ve müşterilerimizin kullanımına sunuyoruz. Yani silinebilen,
Evet. Solmayan.
Solmayan, leke tutmayan özellikleri seçiyoruz.
Özellikleri